Vatan Bilgisayar'ın Intel ve M S I ile birlikte yaptığı Game Up Türkiye turnesine ben de katıldım. İçeri girer girmez her yerde bir etkinlik vardı. Butona on saniyede basma challenge'ı, C S iki turnuvaları, Keep Talking and Nobody Explodes ve dahası. Girişte bir kağıt veriyorlar ve üzerindeki görevleri yapıp damgalatıyorsun. Bir de C S ikinin Dust iki haritasını gerçek Airsoft alanı vardı. Orası zaten çok farklı bir seviyeydi. Bu arada etkinlikte cosplayer'lar da vardı ama orayı atlayalım. Hiç görmemiş gibi. Tüm bunları yaparak hem oyuncu ekipmanları kazanma şansı hem de iki milyon T L'lik ödül havuzundan pay alma ihtimali vardı. Bir de Citroen Ami çekilişi vardı. Yani seviyeyi siz düşünün. Ve tabii ki kim hiçbir şey kazanamadı? Ben. Alıştık artık, sorun yok. Etkinliğin en güzel yanı ise Enis Kirazoğlu ve Unlost'tu. Tanıştım, sohbet ettim. İkisi de inanılmaz samimiydi. Enis abi beni görünce bir anda keyiflendi. Ben de içimden Max Verstappen'den sonra lanet benden işlemeye başlayacak acaba diye düşünmedim değil. Genel olarak etkinlik çok güzeldi. Ortam sıcaktı, insanlar enerjikti. Hiçbir şey kazanamamış olabilirim ama eğlendim.